Uğraşıyoruz ama işte bir türlü yıllardan beri.
Ama elektrik yok.
Çok şiddetli bir depremle uyandık işte. Bekledik. Durmasını bekledik. İkinci kez bir daha vurdu. İşte binamızın çöktüğünü zannederken işte kızımın binası, zaten komşuyduk kızımızla. Onun binasının çöktüğünü gördük. Hemen binanın etrafında dolaşmaya başladık. Bağırarak, çağırarak, telefonlarını çaldırarak. Ama bir türlü cenazelerine ulaşamadık. Güneş ışırken AFAD ekipleri geldi. Birkaç canlıya ulaştılar, çıkardılar sağ olsunlar. Ondan sonra belediyeden vinç istediler, kepçe istediler. Belediyeden veremeyiz deyince biz gidiyoruz, başka enkazlara gidiyoruz dediler. Ve ayrıldılar. Akşama vinç, kepçe geldi. Kepçe işte 6-7 gün boyunca enkazda canlı, cansız aramaya başladı. Canlı, cansız birkaç kişi bulundu tabii ki. Ama kızım, damadım ve iki torunumun da içinde olduğu 29 kişinin cenazesine ulaşılamadı. Maalesef.
Siz hep orada mıydınız arama çalışmalarında?
Gece gündüz orada yattık kalktık. Yani zaten gidecek yerimiz yok ki.
Hastanelere başvurdunuz mu?
Tabii ki bütün Türkiye'deki hastanelere araştırdık. Emniyet vasıtasıyla damadım polis olduğu için emniyet sağ olsun çok ilgilendi. Sonra parmak izinden gömülenler varmış, onlara baktık. Resimlere baktık. En son DNA örneği verdik. DNA örneğinde de henüz uyuşma çıkmadı. Yani AFAD'çılarla görüştüğümüzde depremden hemen sonra yangın çıkmıştı binada. İçin için bütün enkaz kaldırma süresi boyunca yandı. Bir türlü söndürülemedi. Bütün, yani bir taraftan enkaz kaldırılırken bir taraftan da itfaiye söndürmeye çalıştı ama o yangın sonucunda işte çok yanan da çıktı. Yanık kemikler çıktı binadan, enkazdan. Bunların da yandığı, kemiklerinin kaldığı, kemiklerinde binanın baskısı, kepçenin çalışma sırasındaki baskısı neticesinde kırıldığı ve enkaza karıştığı düşünüldü AFAD ekiplerince. Yani ben de buna artık inanmak durumundayım. Ne yapayım yani bilmiyorum. Arıyoruz. Yani bir sürü dedikodular çıktı. Evet, bir kişi gelmiş 15 kişiyi hastaneye götürmüş. Öbür bir telefonu diyor bize ben 30 kişiyi götürdüm. Gelin arkadaş, hangi hastaneye götürdüyseniz bize yardımcı olun.
Ama bir türlü ben Denizli'deyim, ben şuradayım, ben şöyleyim, ben böyleyim diyerek bizi böyle oyaladılar, durdular. Bizim yani moralimizi daha da bozdular. Yani bu saatten sonra çok da umudum kalmadı. Çünkü benim torunlarım olsun, kızım olsun. Yani aklı başında insanlar. Torunlarım ana sınıfına gidiyorlardı ama bizi, isimlerini, telefonlarımızı verebilecek kadar akıllılardı yani. Ya İstanbul'daydık, gün saydılar bizim gelmemiz için. Madem ki bunun için çağırmışlar bizi. İstanbul'daydık, yoksa biz bir ay önce geldik. Dedim ya, sesler hep kulağımda. Dedecik diyerek. Bulutlarda hep resimlerini görüyorum. Bulutlar da bana doğru geliyorlar böyle. Yani işte bir mezarlar olsun istiyorum. En son Diyanet'e fetva hakkında yazdım, bakalım cevap bekliyorum. İnşaatın enkazından bir torba doldurup dördüne bir mezar yaptırmayı düşünüyorum. Kolay değil, kolay değil.
Tabii ki çok zor.
Artık yaşamımızı burada idame ettireceğiz işte. Öyle düşünüyorum. Yani ben artık apartmanları, binalarda yaşamak istemiyorum. Buraya bir konteyner koyup bir de elektrik alabilirsek işte dediğim gibi elektrik verirlerse sağ olsunlar, inşallah verirler. Artık burada toprakla, doğayla yaşamak istiyorum. Ben
Size mental olarak da iyi gelebilir, psikolojik olarak.
yani evet. Ben yıllarca Çocuk Esirgeme Kurumu Müdürlüğü yaptım.
Hı hı.
Yüzlerce çocuk yetiştirdim. Yüzlerce yaşlıya hizmet ettim. Artık kendime hizmet etmek istiyorum. Biraz moralim belki böyle doğayla, ağaçla, toprakla düzelebilirim. Rehabilitasyonumu böyle sağlayabilirim diye düşünüyorum. Olmaz mıydı? Ne hayalleri vardı. Ev aldılar da kendi evlerine oturmadılar. Bize uzak olmasın diye, yakında komşu olalım diye yanımızdaki binada, yıkılan binada oturdular işte.
Yeni aldıkları ev yıkıldı mı?
Yok, o yıkılmadı.
Burada kiradalar mıydı?
Kiradalardı burada.
Kaç yıllık bir bina orası?
Yani o da bizimki gibi 8-9 yıllık bir bina. Artık fay hattı oradan mı geçti?
Sadece o yıkılmış ama.
Sadece o bölgede o yıkıldı sadece. 5 apartmandan biri o yıkıldı sadece. Sanırım iki tane inşaat mühendisiyle görüştüğümde şeyin çok kötü olduğunu söyledi. Betonun çok kötü olduğunu söyledi. Demirin çok iyi olduğunu, hatta fazla bile konulduğunu ama betonun çok kalitesiz olduğunu, C20, C25 bile olamayacağını söyledi.
Kalitesiz beton.
Bacanağım rahmetli oldu, amcam oğlu, teyzem oğlu. Yani çok çok etrafımızda her yerde her acı var, her yerde acı var, her köyde, her evde bir acı var. Allah herkese sabırlar versin.